Herkese selamlar, ben Mechanic Kekstra. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Bugün sizlere Ezio Auditore Firenze'nin biyografisinden bahsedeceğim. Videoda Assassin's Creed serisiyle ilgili spoilerlar bulunmakta. Bu yüzden oyunları oynamak isteyenler yanlış yerde. Neyse, videoya geçelim. Ezio, 24 Haziran 1459 yılında İtalya Firenze'de Maria ve Giovanni Auditore'nin ikinci büyük çocuğu olarak dünyaya geldi. Ezio 17 yaşında Floransa'da asil bir sınıfta takılan genç, züppe, kavgacı bir ergen gibi davranmaktaydı. Bu lüks hayat içerisinde yaşamasının sebebi babasının bankacı olmasıydı. Ama bir gün her şey Auditore ailesi için cehenneme dönecekti. Şehrin diğer ailesi olan Pazzi ailesi Auditore ailesine bir komplo kurdu. Babası bu komplo için hazırlıklıydı. Ama babası askerler tarafından tutuklandı. Babasının ve erkek kardeşlerinin esir alındığını kardeşinden öğrenen Ezio babasının yanına Palazzo hapishanesine doğru tırmandı. Babası ona evde çok önemli kanıtların olduğunu, o kanıtları Uberto Alberti'ye vermesini söyledi. Eve gitti ve kanıtları aldı ve babasının gizli odasından sandığın içinden bir kıyafet buldu. Babası ona gizlenmesi için onu giymesini söylemişti. Evet, o kıyafet Assassinlerin kıyafetiydi. Ama Ezio bunu henüz anlayamayacak kadar toydu. Kanıtları Uberto Alberti'ye götürdü. Sonrasında babasının sabah yargılanması ve aklanmasını bekledi. Piazza della meydanına gitti. Babası ve iki kardeşi idam sehpasındaydı. Uberto Auditore ailesinin hainlik yaptığını şehre haykırıyordu. Ezio'nun getirdiği kanıtlar hiçbir işe yaramamıştı. Ezio kanıt verdiğini iddia etti ama Puşt Uberto bunu reddetti. Babasını ve iki kardeşini idam ettiler. Ezio için de yakalama emri verdirtti. Daha sonrasında kız kardeşini ve annesini alıp Floransa'dan ayrıldı. Ama Pazzi ailesinin oğlu Ezio'yu tuzağa düşürdü. Amcası da onu kurtardı. Daha sonrasında amcası Mario Assassinlerin nasıl hareket ettiğini ve Assassinlerin tarihini anlattı. Daha sonrasında Ezio babasının da Assassin olduğunu ve onu öldürenlerin tapınakçılar olduğunu ve onları durdurmak için yola koyulması gerektiğini öğrendi ve herkesi bu uğurda Hidden Blade ile bıçakladı. Rodrigo adında bir tapınakçı papalığa yükselme ve daha ötesinde Apple of Eden olarak da bilinen ileri düzey Isu teknolojisini de elde etmek istiyordu. Roma'ya gelip onu alt eder ve Apple of Eden'ı da koruma altına alır Ezio ve Isu ırkıyla ilk defa orada tanışır. Daha sonrasında amcası Mario ile birlikte eve geri döner. Her şey normale dönmüştür. Sonrasında uyur ama şehirden gülle sesleri gelmektedir. İlk başlarda önemsemez ama güllelerden birinin evinin camından girmesiyle olayları ciddiye alır. Daha sonrasında çatıya atlar. Kendisi etrafına baktığında öldürdüğümüz tapınakçı Rodrigo'nun oğlu Cesar Borgia şehre saldırmaktadır.
Şehri savunur ancak şehrin ordusu ile amcası Mario esir alınmıştır. Bu sayede Sezar Apple of Eden'ı da ele geçirmiştir. Tabi bunu gören Ezio amcasını kurtarmak için koşar. Sezar eline aldığı tabanca ile Ezio'nun amcasını öldürür ve çatıdan koşan Ezio tüfekliler tarafından vurulur. Ezio ailesinden kalanları gizli geçitten kaçırır ve intikam yemini ederek Roma'nın kapılarına dayanır. Bütün silah kaynaklarını keser ve Sezar'ı güçsüz bırakır. Sonrasında onunla hesaplaşır ve kurmaya çalıştığı düzeni yıkar. Sonrasında Ezio artık Assassinlerin gerçek amacını öğrenmek için Assassinlerin merkezi olan Masyaf'a doğru yola çıkar. Ama Masyaf'a vardığında tapınakçıları tarafından ele geçirilmiştir. Ezio başlangıçta iyi bir şekilde tapınakçılara direnmiştir. Ama anlık olarak Altair'in silüetini görmesiyle gardını düşmesine yol açmıştır. Masyaf'ta kısa bir süre hapis yatarken idam edilmek üzereyken kurtulmaya çalışır ve çabaları sonuç verir ve kurtulur. Kalenin içine doğru ilerler ve Altair'in kütüphanesini keşfeden Ezio 5 tane anahtar olduğunu, birinin de tapınakçılarda, diğer anahtarların ise Osmanlı Devleti'nin başkentinde bulunduğunu öğrenir. İstanbul'a doğru yola çıkar. Bizi Türk suikastçilerin lideri Yusuf Tazım karşılar. Ayrıca da daha sonrasında büyük bir padişah olacak Süleyman Şehzade ile de iyi arkadaş olur Ezio. Ama şehirde kaos vardır. İki şehzadenin kavgası şehirde kaos ortamı yaratmıştır. Bu şehzadelerin adı Selim ve Ahmet'tir. Daha sonrasında anahtarların nerede olduğunu öğrenir Ezio. Tabi bu olayların arkasında yine tapınakçılar vardır ve tapınakçıların başı da Şehzade Ahmet'tir. İşleri yoluna koyan Ezio şehirden ayrılır. Tekrar Masyaf'a doğru yola koyulur. Anahtarları alıp Altair'in gizli kütüphanesini açar ve içeri girer. Bir sandalyede iskeletle karşılaşır. İskelet Altair'e aittir. Onun kendisini bu kütüphaneye kapatıp Apple of Eden'ı sakladığını öğrenir. Apple of Eden'la etkileşime geçer ve artık Assassin'lerle ilgili her şeyi öğrenmiştir. Emekliliğe ayrılır. Ezio'nun ölümüyle ilgili Assassin's Creed Embers adlı bir animasyon filminde kalp krizinden gittiğini öğreniyoruz. 1524 yılında Firenze'de doğduğu şehirde ölüyor. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup paylaşırsanız sevinirim. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.